Evet sevgili 5. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konusu temel geometrik kavramlar. Önce noktayla başlıyoruz. Eni, boyu ve yüksekliği olmayan tanımsız bir kavramdır. Kalemimizle bıraktığımız bir ize biz nokta diyebiliriz. Nokta büyük harfle gösteriliyor ve kesinlikle ölçülemiyor. Geldik ikinci tanımımıza. Doğru. İki ucu sınırsız düz bir çizgi üzerindeki noktaların birleşimine biz doğru diyoruz. Bir doğrunun üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Doğruyu gösterirken mutlaka ok işareti olması gerekiyor. İki nokta varsa üzerinde AB doğrusu ya da BA doğrusu olarak gösterebiliriz. Ya da üzerinde ok işaretiyle AB veya BA şeklinde gösterebiliriz. Doğruyu göstermenin bir başka yolu da küçük bir harfle de gösterilebilir. Doğru ölçülemez. Bir tane noktadan sonsuz tane bakın biz doğru geçirebiliriz. Bu da sorularda karşımıza çıkıyor. İki tane noktadan ise yalnız bir tane doğru geçer sevgili öğrenciler. Geldik üçüncüye. Doğru parçası doğru üzerinde bulunan farklı iki nokta ile bu noktalar arasında kalan kısma biz doğru parçası diyoruz. Bakın A ve B. AB doğru parçasını bakın böyle köşeli parantezinde AB ya da BA veya üzerinde çizgiyle ifade ediyoruz. AB veya BA ile gösterilir. Geldik bir sonraki tanıma. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız olan düz bir çizgi şeklinde uzayan noktaların birleşimine biz ışın adını veriyoruz. Bakın A sınırlı, B'nin olduğu taraf sınırsız. O yüzden A'nın olduğu yer kapalı, B'nin olduğu yerde açık olmak zorunda. Bu şekilde gösteriliyor. Evet sevgili öğrenciler, geçelim şimdi alıştırmalara. Bakın aşağıdaki modellerin yanındaki boşluklara isimlerini ve sembolle gösterimlerini yazınız diyor. Bakın bir ucu kapalı, bir ucu açık. O zaman ben buna AB ışını deyip bakın şu şekilde de gösterebilirim. A kapalı, B de açık. Burada ise bakın PR doğru parçası var. Bu doğru parçası. Bakın bu doğru parçasında ben PR'yi yazıp iki tarafını da kapatabilirim. Burada ise bakın K doğrusu var.
Bunu direkt küçük harfle gösterdiği için küçük harfle yazabilirim. Burada ise CD doğrusu var. Bunu da bu şekilde ifade edebiliriz. İkinci soruda yukarıdaki doğru parçaların uzunluklarının kaçar birim olduklarını sembolle göstererek yazınız demiş. Bakın bunlar ölçülebiliyordu. Mesela EF 2 birim. O zaman düz çizgiyle bakın uzunluklar gösteriliyor ve buraya 2 birim diye yazabiliriz. Bakın CD 1, 2, 3 birim. Buraya CD yazıp 3 birim diye yazabiliriz. AB 1, 2, 3, 4 birim. Bakın AB diyorum ve 4 birim olarak gösteriyorum. PR'de 1, 2, 3 birim. O zaman PR yazıp 3 birim şeklinde ifade edebiliriz. Geldik üçüncüye. Bakın burada da modellerle eşleştirme yapmamızı istiyor. AB ışını bakın burada. O zaman 1 numara C ile eşleşecek. BA doğrusu bakın 2 numara A'da doğru olacak. AB doğru parçası da bakın B'de olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik alıştırmalara. Doğru doğru parçası ve ışınla ilgili teste. Aşağıdakilerden hangisi bir ışındır dediğine göre bir ucu kapalı bir ucu açık olacak. O zaman aradığımız cevap Denizli olmalı. İkinci soru, yukarıda verilen şeklin sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın iki ucu da kapalı olduğu için iki tarafı da kapalı olacak. Yani AB doğru parçası, cevap C seçeneği. Üçüncü soruda kaç tanesi sembolle gösterimi doğrudur diyor. Bakın bu AB ışını, burası da AB ışını, bu doğru. Bakın bu doğru parçası, AB doğru parçası doğru. Bakın burada D kapalı, C açık ama burada tam tersini yapmış. O yüzden bu yanlış. Bu da MN doğrusu, bu da doğru. O zaman 3 tane doğrumuz olmuş olacak. Dördüncü soru, yukarıda verilen şekil aşağıdaki sembollerden hangisiyle gösterilemez demiş. KL doğrusu doğru, LM doğrusu doğru, KM doğru parçası demiş. Bu yanlış ve KM doğrusu bu da doğru. Aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğruların iki ucu da sınırsızdır. Doğru. Bir noktadan sonsuz çoklukta doğru geçer. Doğru. Doğru parçaların iki ucu da sınırlıdır. Doğru. Farklı iki noktadan iki doğru geçer. Yanlış. Bir doğru geçer. O yüzden aradığımız cevap Denizli olmalı.
Altıncı soru, iki ucu da sınırlıdır. Başlangıç ve bitiş noktaları vardır. Uzunluğu da sınırlıdır. Yukarıdaki özelliğe sahip olan geometrik şekil aşağıdakilerden hangisidir? İki ucu da sınırlı olduğu için doğru parçasıyla Adana olmuş olacak. Şekildeki doğruyu her seferinde farklı iki noktayı kullanarak en fazla kaç değişik şekilde isimlendirebiliriz diyor. Bakın KL doğrusu diyebiliriz 1, KM diyebiliriz 2, KN doğrusu diyebiliriz 3, LM diyebiliriz 4, LN diyebiliriz 5, bir de MN diyebiliriz 6 farklı şekilde ifade edebiliriz. 8. soruda yukarıda verilen şekle göre aşağıdaki noktalardan hangileri doğrusaldır? Doğrusal demek yani aynı doğru üzerinde olan. Mesela ABC bakın aynı doğru üzerinde ama şıklarda ABC yok. CDE bakın aynı doğru üzerinde. O zaman CDE var. Aradığımız cevap Bolu olacak. Dokuzuncu ve son soru, yukarıda belirtilen noktalarda kaç farklı doğru parçası oluşturulur diyor. Bakın AB doğru parçası oluşturabiliriz 1, AC oluşturabiliriz 2, BC oluşturabiliriz 3. 3 farklı doğru parçası oluşturabiliriz. Evet, geçelim alıştırmalara. Bakın şekildeki K noktasının L noktasına göre konumu derse L'den K'yı sayıyorsunuz bakın. Çünkü K noktasının L'ye göre konumu diyor. 1, 2, 3 birim bakın solunda. O zaman bu sorunun cevabı 3 birim solunda olacak. Burada ise şekildeki B noktasının A noktasına göre konumu derse 1, 2, 3, 4, 5 birim bakın sağında bu sefer. 5 birim sağında. Üçüncü soruda P noktasının R noktasına göre konumu deyince 1, 2, 3 birim bakın üstünde ya da yukarısında. Şekildeki N noktasının M noktasına göre konumu derse 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağısında. Şekildeki A noktası B noktasının 3 birim sağındadır. B noktasının şekil üzerinde gösteriliyor. Şimdi A var bakın, B yok. A B'nin 3 birim sağındaysa tam tersi B de A'nın 3 birim solunda olacak bakın. 1, 2, 3. O zaman B noktasının yeri burası olmuş olacak.
K noktası L noktasının 2 birim aşağısındaysa L noktası tam tersi 2 birim yukarısında olacak. 1, 2. O zaman L'nin yeri de burası olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik şimdi noktaların birbirine göre konumları ile ilgili test çözmeye. Şekilde A noktasının B noktasına göre konumu derse B'den A'ya gidiyorum. 1, 2, 3 birim yukarısında, yani cevabımız Bolu olacak. İkinci soruda şekildeki M noktasının K noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim bakın sağa gideceğiz. O zaman aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. Yukarıdaki birim karelik zeminde E noktası hangi noktanın 5 birim sağındadır diyor. Tersten gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın B noktası, o zaman aradığımız cevap Denizli olacak. Yukarıdaki birim kare zeminde verilen A noktasının B noktasına göre konumu diyor. O zaman 1, 2 birim yukarı, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de sola olacak. 2 birim yukarı, 7 birim sola, bakın B seçeneğinde mevcut. Beşinci soru, yukarıdaki birim kare zeminde verilen L noktasının K noktasına göre konumu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağ, 1 birim de yukarı, 6 birim sağ, 1 birim yukarı Adana'da olmuş olacak. Birim karelerde oluşturan yukarıdaki zemine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? N noktası M noktasının dediğine göre M'den bakın 2 birim aşağı, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim sola olacak, sağa olacak. Bu yanlış. M noktası N noktasının 8 birim sağa, bakın 1, 2 sol olacak. Bu da gitti. N noktası M noktasının 8 birim sağında, 2 birim aşağısında. Bakın aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak. 7. soruda yukarıda noktalı kağıtta verilen A noktası 5 birim doğuya, 6 birim kuzeye doğru giderse, bakın doğu dediği sağ, 1, 2, 3, 4, 5 birim doğuya, 6 birim 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim de doğuya gittiğinde D noktasıyla çakışmış olacak.
8. soru, yukarıdaki noktalı kağıtta kırmızı noktalarla yerleri belirmiş farenin kediye göre konumu derse kediden fareye gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 aşağı, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de sağa olacak. 7 sağa, 5 birim aşağı. Bakın Bolu'da cevabımız var. 9. soru, yukarıdaki noktalı kağıtta verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A noktası B noktasının bakın 3 birim aşağısına 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 birim de solundadır. Doğru. C, D noktasının 2 birim sağında, 1, 2 birim sağında, 3 birim yukarısında. Bakın bu cümlede doğru. D noktası B noktasının bakın bir birim solunda, bakın bu yanlış, bir birim sağında olacaktı. Aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak. 10. soru. Yukarıda noktalı kağıt üzerine verilen M noktasının 4 birim sağının 1 birim yukarısında bulunan noktanın 3 birim aşağısında hangi nokta bulunur? M'nin 4 birim sağ, 1, 2, 3, 4 birim sağ, 1 birim yukarısına bakın P var. P'nin 3 birim aşağısında ise N var. O zaman aradığımız cevap N olacak. 11. soruda yukarıdaki şekilde bir mahalledeki ev ve marketin konumları kırmızı noktalarla belirtilmiştir. Marketin eve göre konumu diyorsa evden sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bakın hizası 7 birim sağ, 1, 2, 3 birim de yukarı. Aradığımız cevap Adana olacak. 12. soru, K noktasının 4 birim solunda L noktası, L noktasının 2 birim aşağısında M noktası, M noktasının 3 birim sağında ise N noktası vardır. Şimdi bunu çizelim bakın. K noktası şurada olsun. 4 birim solunda bakın 1, 2, 3, 4 birim solunda L noktası olsun. L noktasının 2 birim aşağısında 1, 2 birim aşağısında M olsun. M'nin 3 birim sağında 1, 2, 3 birim sağında da N noktası olsun. K noktasının N noktasına göre konumu bakın 1 birim sağ, 2 birim de yukarı olması gerekiyor. 1 birim sağ, 2 birim yukarıda Bolu'da sevgili öğrenciler var. Evet, geldik 13. soruya. Aşağıdaki birim karelerle oluşturulan zeminlerin hangisinde K noktası L noktasının 2 birim sağının 3 birim aşağısındadır diyor. O zaman L'den K'ya gitmemiz lazım bakın. L'nin 2 birim sağı 3 birim aşağısına bakın K var. O zaman aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak.
Evet, geldik şimdi aynı düzlemde bulunan iki doğrunun birbirine göre durumlarına. Birincisi paralel doğrular. Hiçbir zaman kesişmeyen, uzaklıkları her yerde aynı olan doğrulara biz paralel doğrular diyoruz ve paralellik sembolünü bakın şu şekilde ifade ediyoruz. Yani mesela AB doğrusu CD doğrusuna paraleldir şeklinde ifade etmiş oluyoruz. İkincisi ise kesişen doğrular. Bir noktası ortak olan doğrulara kesişen doğrular denir. Bakın burada K doğrusuyla D doğrusu A noktasında kesişmiş oluyorlar. Eğer bu kesişen doğruların arasındaki açı 90 derece olursa bunlara da biz dik kesişen doğrular diyoruz ve dik kesişen doğruların sembolünü de ters T ile gösteriyoruz. Bakın burada D ile K 90 derecelik açıyla birleşmiş ya da kesişmiş. O zaman biz buna D diktir K sembolü yazabiliyoruz. Üçüncü ve son olarak da çakışık doğrular. Bütün noktaları ortak olan doğrulara biz çakışık doğrular diyoruz. Bakın AB doğrusu ile CD doğrusu çakışık olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, geldik son bölümümüze. Kareli zeminde yatay ya da dikey olmayan doğru parçalarının eşit uzunluğa sahip olup olmadığını anlamak için doğru parçalarının uç noktalarının birbirine göre durumlarına bakılır. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarıda, yani burası 5, burası da 2 birim. Bunda da bakın 5 ve 2 var. O zaman AB KL'ye eşittir diyebiliriz. Bakın burada da AB'nin mesela olduğu yere bakalım. 1, 2, 3 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim de burası. Yani 3'e 4. Bakın 3'e 4 olan K, L var. M, N var. Yani bu şekilde eşit olarak çizebiliyoruz. Bakın şimdi AB doğru parçası eş, bir ucu da K olan bir tane çizeceğiz. Bakın 1, 2 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim de burası. Bakın 1, 2 birim, 1, 2, 3, 4 birim de burası. Bakın ben bu ikisini birleştirdiğim zaman K, L doğru parçası AB doğru parçasına eşit olmuş olacak. KL doğru parçası ile eşit uzunlukta olan 3 adet doğru parçası çizin diyor. Biz bir tane çizsek yeter. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın şurası 4 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani ben şimdi 4'e 6 olan bir şekil çizeceğim. Bakın şurayı belirleyelim. 4'e 6 bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın buraya geldi. Buraya da S diyelim. Sonra ben bunları birleştirdiğim zaman bununla aynı uzunlukta bir doğru parçası çizmiş oluyorum.
Üçüncü soruda eşit uzunlukta olanları bulun diyor. Bakın burası 2, burası 1, 2, 3. 2'ye 3. Burası 1, 2, 3, 4'e 1, 2, 3. Bakın burası 1, 2, 3, 4'e 1, 2, 3. Bakın bununla bu aynı oldu. CD ile hemen biz KL'yi aynı gösterebiliriz. 1, 2, 3'e 1, 2, 3, 4. Bakın bu da aynı. MN de bunlara eşit. Burası ise 1, 2, 3'e 1, 2. Bu da bakın AB ile birbirine eşit olmuş olacak. Geldik dördüncü sorumuza. Doğru parçalarından birbirine eş olanları yazınız diyor. Bakın şimdi burası 1'e 2. Şöyle gösterelim. Bura 1, bura 2. Bakın bura 1'e 3. Şurası 1'e 3. Şurası 1'e 2. Bakın 1'e 2 burada var. O zaman ben AB ile KH'yi gösterebilirim. Şurası direkt 3. Bakın burası 2'ye 3. Burası direkt 3. O zaman bununla da bu eşit bakın. Burası 2'ye 3. Bakın 2'ye 3 olan CD ile de EF eşit. Burası da 2'ye 3. GF de bunlara eşit. O zaman AB ile KH bakın BC, DE ve GH 3 tane. Bir de CD, EF ve GF olmuş olacak.